Evet, bir atomun içerisine bakın, atoma, elektronlarına, protonlarına. Şimdi insanlar, trafikte kurallar var bakın. Trafikte kurallar var. Öyle olduğu halde ne kadar trafik kazası oluyor? Polisler var, EDS var, kameralar var vesaire vesaire. Peki bu elektronların, yani düşünün, biz elektronların yerini tespit edemiyoruz. Onunla alakalı sadece teoriler var. Dalton teorisi kimyada görmüşsünüzdür. Yani evet. Değişik yörüngeleri, çünkü o kadar hızlı dönüyor ki görmemiz mümkün değil. Sadece eserlerinden, hareketlerinin eserlerinden böyle olabilir, öyle olabilir, öyle olabilir. Çünkü durdurup da yani hani deklanşörü bastığında çekersin resmi ya. O kadar süratli dönüyorlar ki ama hepsi kendi yörüngesinde dönüyorlar. Döndürülüyorlar daha doğrusu. Peki bunlar yörüngelerinden bir çıksa, kopsa, diğeriyle çarpışsa ne olur? Evet, atom bombası olur. Peki bizim bu kadar ehliyet verdiğimiz şoförlerimiz, bu kadar trafik polisleri, kanunlarımız var da varken buna rağmen kazalar yapıyoruz. Peki bu atomun içindeki nizamı, intizamı kim sağlıyor? Aynı nizama gidin bakın, gelin hücrenizdekinden çıkın, organlarınızda bakın. Allahu Ekber, her gün, günü bak vücudumuzda sadece kan milyonlarcası ölüyor, yenisi diriltiliyor. Kanımız temizleniyor. Evimizi biz temizlemekten aciziz. Hemen bir haftada pisleniyor. Kanımızı kim temizliyor? Allah muhafaza, böbreği bakın rahatsız olan bir insan diyaliz makinesine giriyor. Böbreğin onlarca vazifesinden bir tanesini yapmak için adam hastalığına göre bazen günlük, bazen iki günde bir gitmek zorunda. Yoksa şişiyor. Peki kim böbreğe biz mi dedik? Kim tasarladı Allah aşkına bunu?